Niye geldin? Niye geldin? Fenerbahçe'nin başına niye geldin? Yani Fenerbahçe'nin başına başlangıçta Sayın Aziz Yıldırım bu fitili ateşlerken Mourinho'nun da şampiyonluğa ihtiyacı var, Fener'in de ihtiyacı var diye açıklamalarda bulunmadı mı?
Doğru.
Fenerbahçe'nin yıllardır şampiyon olmadığını ve seni şampiyon yapmak üzere bu takımın başına getirdiklerini bilmiyor muydun? Niye geldin? Ne demek ya? Sen ligin üçüncüsüne, dördüncüsüne, beşincisine, altıncısına puan kaybedeceksin. Lider hariç diyorum. Lider hariç. Galatasaray'a yenildin içeride, tamam. Deplasmanda berabere kaldın, tamam. Ya iki maç Beşiktaş'a yenildin. İki maç Samsunspor'u yenemedin. Göztepe'yi yenemedin bir maç. Yani ligin üst tarafındaki ilk beşteki, ilk altıdaki takımlara karşı o kadar puan kaybettin. Halen bu cümleleri kullanıyorsun. Bizim aklımızda dalga geçiyorsun. Geçmeyeceksin. Bu açıklamaları yaptıktan sonra yarın Fenerbahçe yönetiminin Mourinho ile ayrılması lazım. 99 puan almış hocayı gönderen yönetimin yarından itibaren. Çünkü niye biliyor musun? Bak ben istikrardan yanayım. Yani defaatle de burada Mourinho'yu beğenmememe rağmen ligin başından beri dedim ki istikrar lazım kardeşim. Devam etsin. Ama bir şeyler değişmiyor. Mourinho'nun felsefesi değişmiyor. Şimdi bak bugün kanatta kim başladı? Szymański başladı. Şimdi Fenerbahçe'nin 4 tane kanadı var değil mi? İrfan, Tadic, efendim Saint-Maximin, bir de Oğuz.
Saint-Maximin, Oğuz.
4 tane. Buna eklersen Kostić de var cezalı. 5 tane. Şimdi bunun 2 tanesi yok. Ama 3 tanesi senin kadronda burada bulunuyor. Niye Szymański ile başlıyorsun? Szymański 10 numara değil mi kardeşim? Orta saha değil mi? 6 oynat, 8 oynat, 10 oynat. Kimse bir şey diyemez. Ama kanat değil bu adam. Çok zorda kalırsan kanat. Zorda kalırsan hiçbiri olmaz, mecburen oynatırsın. Bunu niye oynatıyor biliyor musun? Beşiktaş'ın kanattan gelecek ataklarında tedbir almak için. Sen halen tedbiri düşünüyorsun abi. Ya rakibin 5 puan önde. Zaten şampiyonluk gitmiş gidiyor. Sen halen ben gol yemeyeyim. Açıklamalarında var değil mi? Bugün rakibe pozisyon vermedik.
Evet.
Ne var abi?
Kazanabilirdik.
Ne var abi?
Penaltı bize verilmiyor bu penaltı.
Şimdi bugün herkes Mert Günok'u övecek. Mert Günok iyi bir maç çıkarttı.
Şimdi arkadaşlar Mourinho'nun açıklamalarına baktık. Tabii ki o da çok fazla bahanelere sığınmıyor bir yerde. Aslında gerçeği kabul ediyor. Sanki bu ülkede Fenerbahçe ile başarılı olma gibi bir kaygısı olmadığını anlıyorum ben. Tabii burada maçı konuşmak çok da anlamlı gelmiyor bana. Zaten Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansı onun gözünde bence yoktu. Bunu futbolcular da hisseder. Şimdi yöneticiler zaten Samsunspor maçından sonra yaptığı açıklamalarda, daha sonra Kayserispor maçında da benzer açıklamalar yapılmıştı. Zaten bu hissiyatı futbolcular da alıyor. O yüzden Beşiktaş'ın bu maçı alma hırsı ve motivasyonu zaten Fenerbahçe'den daha yüksek ki bunun bence bir de Beşiktaş cephesinden değerlendirmek lazım. Onların bu maçı neden çok istediğini, daha fazla arzuladığını, her ne kadar kaybedecek bir şeyler olmasa da ligde ve yarışta onları tutmak adına belki 3. olacaklar ve Avrupa kupalarına gitmeleri açısından yani bir prestij anlamında iyi olacaktır. Kaldı ki Fenerbahçe zaten şampiyonluğu kaybetmiş. Varsın Samsunspor olacağına Beşiktaş 3. olsun. Benim düşüncem bu yönde. Burada zaten tartışmamız gereken şey artık bunlar değil de Ali Koç'un miadının dolmuş olması. Zaten Mourinho'nun da zaten bence yönetimle arasında ciddi problemler var. Bir kısım Mourinho'yu istemiyor, bir kısım istiyor. Şimdi böyle bir durumda sizin de motivasyonunuz ve performansınız düşer. Ben bir sürü yorumcuları, yani bir sürü yorumcu izledim bu maçtan sonra. <coughs> Biraz böyle özgür olanlar, sosyal medyada yapanlar yani bu işi, televizyonlardakilere göre daha fazla yönetimi eleştirebiliyorken medyada, televizyon medyasında çok fazla Ali Koç eleştirisi göremiyoruz. Daha çok Mourinho'ya yıkmaya çalışıyorlar ihaleyi ama bana sorarsanız Mourinho evet ülke futboluna başka bir bakış açısı kazandırmaya çalışıyor ama bence öyle değil. Bugün Real Madrid Celta Vigo maçı vardı. Arda Güler gol attı ve asist yaptı. Orada şunu fark ettim. Celta Vigo bir Anadolu kulübü gibi olsaydı geriye çekilirdi. Real Madrid'in Onun üzerlerine gelmesini bekledi ve kontra atağa çıkardı. Hiç öyle bir takım değildi. Buldukları gollerde kesinlikle ne kontra atak golü, kesinlikle akan oyunda sistematik bir oyunla, yani bir büyük takım golüydü izlediğimiz iki golde. Bizde o yok maalesef. Anadolu kulüpleri ve küçük takımlar büyük takımların zaten seviyelerine yetişemeyeceklerini biliyorlar ve sistemlerini kesinlikle büyük takımların açıklarına göre kuruyorlar. Bu da önemlidir tabii ki, küçümsemiyoruz. Yani burada bir sıkışma var. Oyun anlamında bir ülke futbolu anlamında konuşuyorum tabii burada. Bu sadece Fenerbahçe'nin başına gelmiyor. Beşiktaş ve Galatasaray'ın da başına geliyor. Oyun kurma yok. Sadece uzun toplarla işte kazanılan topu gole çevirme stratejisi üzerinden ilerliyor. Bu da ülke futbolunu çok fazla ilerletmiyor. Çünkü sizin kulüpleriniz büyük takımlara karşı sistematik bir oyundan ziyade kontra atağa dönük bir oyun sergiliyor ve bu bizi Avrupa'da sıkıntıya sokuyor. Bizim çünkü futbolcularımız buna alışık. Anadolu kulüpleriyle karşılaştıkları için sürekli farklı bir takım geldi mi bize? Yani bizim Anadolu kulüpleri seviyesindeki takımlarımızla eşleştiklerinde sınıfta kalıyoruz. Çünkü onlar buradakiler gibi oynamıyor. Onlar daha sistematik. İşte karşı tarafı nasıl çözeceklerini çalışıyorlar. Bizde öyle bir şey yok. Biz sadece kontradan gol atalım mantığıyla ilerliyoruz. Bunu da şimdi Mourinho'ya geldi anlat. Yani şimdi Mourinho bunu bence anlamıştır tabii sezon sonunda ama bir sene daha kalır mı bilmiyorum ki kalırsa bence o da bir sistem uyduracaktır. Çünkü savunma savunma nereye kadar? Fenerbahçe savunacak, yani savunma yapacak takım mıdır? Biraz da atağa yönelik hamleler yapması gerekiyordu. Bence sistemini değiştirmesi gerekiyordu. Bunları yaparak gol yememeyi arzuluyor ama ne hikmetse sürekli fazladan gol yiyor. Yani Mourinho olmasaydı da Fenerbahçe bu kadar bence gol yemezdi. Daha fazla gol yemezdi yani. Hatta daha az bile yiyebilirdi. Fenerbahçe'nin gol yollarında sorunu var. Bunlar da dediğimiz gibi yaşlı kadro, emekliye ayrılması gereken bir kadro. Bunları değiştirmediği sürece hiç başarı gelmeyecektir. Sevindirici bir taraf, yani taraftarın artık gözü açıldı. Biz artık gerçekten yorulduk ve saçma sapan transferlerden artık gına geldi. Öyle ismi olmayan, ne ödüğü belirsiz futbolcuların bu takımda yeri yok. Çok ciddi bir yapılanma gerekiyor arkadaşlar. Maalesef.